Merhaba arkadaşlar, Turta Gaming'den hepinize merhaba. Bugün survival çekeceğiz. Çıktın çıktın. Ha, ben ne yapıyordum? Ha tamam, hatırladım. Dur. Evet. Ya bu bölümde biz bu map yaklaşık bir aylık falandı. Yani daha önceden kalma bir map L B Raberis. Bir saniye. Geldim. Geldim. Ne yapacaktım ben? Ha, büyü masası yapacaktım. Bu map yani arkadaşla oynuyordum eskiden. O zamandan kalma bir map. Yani. Ne yapıyorum ben ya? İşte. Oha for. O zamandan bir kalma map'teyim şu an. Madendeydim. Madendeyim hala gördüğünüz üzere. Arkadaş beş on dakikaya bu bölüme katılabilir. Ve bu bölüm pink. Biraz uzun olacak. Yani ilk bölüm. Oha for. Oha av. Hı, keep inventory inşallah yapmışımdır. Eve dönmek için öleceğim çünkü. Yapmadıysam vay halime. Bir de biz yukarıda bir yer yapıyoruz böyle. Dirt mit koyduk. Koyduk. Korduk ne ya? İşte. Hoş. Ha dur bir ya. Ben de neden canavarları açmamışım. İşte. Neredeyim ha? Arkadaş beş on dakikaya girer. Bugün iki video atarım. Artık abone olun diyorum. Rum rum. Rum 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 rum. Bir de biz tekrar bir server açmayı düşünüyoruz. Önceden Roleplayer Game server açmıştık. Yani bayağı ah İşte bayağı tutmuştu. Oynuyorlardı falan filan. Yine öyle bir roleplay game sunucu açmayı düşünüyoruz. Seni öldürmeden gitmeyeceğim oğlum. Adam ol. İşte tekrar öyle bir roleplay game. Hoş. Ne yapıyorsunuz siz ya? Burada dungeon mu var ne yani? Parti mi veriyorsunuz? Yanlış bir yere mi geldik? Heh tamam. Oo, spa pa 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 spa. Gel buraya. Hoşt. Hoşt. Öldü kesin. Sen de geber. Ne? Burada ne vardı ki yandı? Dur seni öldür. <gasps> Kaskım kırılmış. Ben öldürecektim lan seni. Bismillah. Ekber. Oley be açmışım. Dın dın çıktı dın dın çık. Ben neden burada uyudum? Dın dın çıktı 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 dın dın. Dın çıktı dın dın çıktı dın dın. Ama çok saçmalıyorum ya. Ya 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 ya. Eh seni alayım. İşime yarayacağım. Sen de alam. Eee, au, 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 au. Sen oradasın. Ben buradayım. Sen nereden? Cihatında geldin. Cihatında geldin. Ha, zırt olacaktı değil mi? Of. Survival'da da pek konuşulmuyor kimse olmayınca yanında. Tın tın çıktı tın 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 çıktı tın tın çıktı tın çıktı tın tın tın. Ee, bugün bence şey yaparım ya işte evi güzelleştiririm. Başka think işte evi güzelleştiririm bu bölümde. İşte bu arımız. Tövbe.
Az önce olanlar bir saçmalıktan ibaretti falan. Öf. Yapacak bir şey yok. İşte bu bölümde biz burayı böyle şehir yapmayı düşünüyorum ya. Biz bunu bir arkadaşla yapmıştık da bugün o yok. Başkası var. Bu creeper'lar patlaya patlaya. Ya buradan zaten biz bu bölüme buradan gelmiştik herhalde buraya. Aha! Dın, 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 dın. Şimdi buradaki yeşilliği bozmayayım. Ya. Tut, tut, tut. İşte dediğim gibi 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 bu evi ben yaptım. İşte dın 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 cehennem o evi. Bu evi arka yapmıştı zaten onun evi. Bütün itemlerini yanında taşıyor herhalde adam. Aa, of. Artık ben ayran adamım. Daha olmadım, olacağım ama şimdi. Ayran. İki, iki tane daha hadi. Hadi, hadi. Hadi koçum. Hadi. One. Dört. Başka eritilecek. Kemik. Aa, bir şey yok. Al. Iron Man. Iron dur. Iron Man. Iron adam. Dun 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 dun. Oha lan. Vay yeah. Yeah. Bu animasyon gibi oldu. üç yüz beş, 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 üç yüz beş. Benim adım, benim adım Cafer. Korkun benden. C C C Cafer, C C Cafer. O benim amcanın, kuzeninin, oğlunun, yengesinin kızı.
İşte R P G server'ı, yani R P G ile ilgilenenler işte R P G ile ilgilenenler varsa yani kayıt olur, whitelist olur, gelir. Şu an map'i bitti sayılır. Yani işte bir haftaya açarım. Ee, e, e, Skype aşağıda olacak. Başka A A A A A dur. Dur, ne yapacaktım? Ha tamam. Ha bir de arkadaşlar, bu kadar kar yapmak, yerden toplamak zor mu geliyor bu karları falan? Bu kadar yapmak iki üç stek. O zaman size bir çözümümüz var. Yaklaşık iki, dört, altı, sekiz tane kar topu yap getirmeniz yeter. Bir tane de bal kabağına ihtiyacınız var. İşte bir golem yapın, kar adamı golemi. Abuzettin dayı onun adı. Abuzettin. Beleşe kar kasıyorsunuz, bak göstereyim. Heh bak. Lag oldu. İşte bak beleşe kar. Bak dınk. İşte aa, tam iş toplamış. İşte böyle beleşe kar kazabilirsiniz. Kaza. Ee, bu map'i de bitirdiğimiz zaman size atacağız yani. Aslında bu şey düşünün. Ne düşünün? Ne düşünün? Ne düşünün? İşte burası bir kasaba olacak. Survival'dan yapılmış bir yer. Survival oynarken. Ha ben video bugün video çekmiyorum diye düşünüyordum da. Arkadaş çekelim falan dedi ama daha girmedi. Girince işte devam edeceğiz. Ee, burasını önceden Ahmet Emre adında bir arkadaşla yapmıştık. Bir aylık yani, çok değil. En fazla iki hafta olmuştur. Bir ay bile değil. Şunu mu koydu ya üstüne? Dikkatimi çekti. Tişk tişk. Bakarız bir araya.
Ha, balkabağı işte o şeyi nasıl yapıldığını merak edenler olur diye. Balkabağı doğada bulunuyor. Buranın yakınlarında bir balkabağı şeyi vardı. Öyle şey falan yok, tohumu. Direkt böyle bildiğin küp olarak bir tane bal kabağı var yerde. Onları falan toplayacağız. Zaten toplayınca direkt eline kafa düşüyor bal kabağı. Dur, yakınlarda bir yerde olması lazımdı ya bizim buralarda. Öyle hatırlıyorum. Dur bir bakayım var mı? Şunların hepsi de creeper'ların suçu. Galiba karlı taraftaydı. Ha, şu tarafta gibi olması lazım. Ah bak orada. Görebilirseniz görün. Biraz daha yaklaşayım. Ha bir de arkadaşlar bileniniz varsa hani böyle ekranı yakınlaştırma şey tuşu var ya. Mesela ben şurayı net göremiyorum şu uzağa diyelim. Hangi tuşa basıp yakınlaştırıyorsunuz? Veya bu mod mu ne yani bu? Modsa falan bir şeyse indirelim. Değilse de tuşu söylerseniz sevinirim. Bak işte burada bal kabakları böyle bulunuyor. Ee, ee, bu video yaklaşık işte biraz sonra keseriz herhalde. Aranızdan gelecek falan olursa map'e gelin beraber oynayalım survival'ı. Olmadı başka şeyler de çekeriz. Gelirseniz beraber oynarız. Olmadı ben bir tane daha server kurarım. Şey yaparım adını. yedi yirmi dört V D S'ye kurarım. İşte. Adı şey olur. Ne olur adı? Survival Craft. Sadece ok, da, ok var ama şey yok. İşte sadece patlama. Survival seçilir. İşte survival değil de böyle evler falan olur. Hiç B G, polygon falan yok. Herkes takılacak rahatına. Ha, ev, mev, kıran falan ban yer herhalde. Uf. En azından düşüp ölmedi. Bu da bir kere. Oha. Oha be. Zombiden kaçmak için lavda yüzmeye çalıştı. Yazıları geliştirmişler. Dur tekrar atlayayım, şimdi ne olacak? Bakalım şimdi ne olacak? Ha, alev aldı. Dur tekrar atlayayım, başka bir şey yazarsa. Aa, o zaman onu adamlar ayarlamış.
Ah. Üstümdeki itemlerin canı gidiyor. Ya demek ki o şeymiş. Malım ben. Sen kimsin? Cevap ver misin? Ya abi hiç sevmiyorum şu spaları da, spa spa spa. Şuna da basayım. Hiç yoktan iyidir. Ha, verimlilik iyi. Hadi sana da basayım. İçimde kalma. Dın da dın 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 da dın dın dara dın dın dın. Nether'a gidelim hadi ya azıcık. Ama Nether için ilk babamızı cep telefonundan arıyoruz. Anamızı. Ok lazım. Nereye geliyorsun abi? Nereye geliyor? Nereye yani? Nereye kadar geleceğim? Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ah! Ya! Abi ya level can diye bir şey kalmadı üstümdekilerde. Yok böyle bir mallık. Bu da neden evi böyle bir mal? Ama güzel duruyor da girişi çok zor ya. Bu ne abi, dolaşıyorsun. Parkur yapmış. Ya! Aha, düştüm zıpladım. Bir Nether'a gideceğim. Alt üstü. Çok bir şey istemiyorum. Bir Nether istiyorum. Bunu neden buraya koyduysa. Süs olsun diye koydu, anladık da niye? Süsüne başlatmadım. Al, al sana süs. Mal mal buraya şeyler koymuşlar. Sever işte burası köy olur. Geliştiririz. Gelin. C, Z, D, O, H, F. Çok kastı. İşte öyle geliştiririz buraları. Verimlilik var. Tın tın çık. Tın çık. Tın Dın dın çıka dın dın. Nasıl ineceğim? Hayır, daha doğrusu bu önceden nasıl inmiş? Bir de artık cehennemlerde şey var. Ee, ne var? Düşün böyle ara ara yerlere, şöyle yerlere bildiğin lav koymuşlar, bir küp, bir blok. İnsanı sinir ediyor. Böyle ben normal kazıyorum. Bir bakıyorum lav çıkıyor. O çok hızlı kırıyor. Aha. Gast. Ee. Fark ettim. Allahu Ekber. Ya şunun hiç sesini sevmiyorum. Hadi bunlar güzel de. Ateş topu atarken king king king. Hadi gel. Dur, ne oldu demin öyle? Öl lan öl. Ne gömdü ya bildiğin. Bekle bekle, gel sen buraya sen. Uf. Gözyaşım aktı. Yok böyle bir bal ya. Ok diye bir şey kalmadı. Ne oluyor lan? Ok kalmadı ya. Ok ya ok. Çok önemli bir alet. Ok olmazsa ben de ölürüm. Siz de. Allah rahmet eylesin. İşte. Gel hadi lan, yiyorsa yere yere gel, yere gel. Bir tane bile mi ok var? Ya bir tane diyor. Ok ya, ok ok. Puh. Puh. Hoppa. Ezik vuramıyor ki. Ezik. Ezik. Tipine. Al. Gel lan gel gel.
Öyle olunca olmaz. Ağzına kırdım. Öf. Ben Nether'a ne için gittim ki zaten? Beynime edeyim, kıyafet diye bir şey kalmadı. Bu bölümde işte bir bok yapmadık. Yapmadık. Sadece şunu yaptık. Bölüme başlamadan önce ben biraz maden dolaştım, o kadar. Geber sen. Sen gelme. Sen git az, az ötede yaşa. Hala ölmedi mi? X D. Al. Bir daha ben X D falan demeyeceğim. Ne biçim bir malım ya. Şuradan şuraya atlayamam ben var ya. Vay atlarmışım. Neyse. Bir beş altı dakika şu falan boşlukları yapayım. Hatta şu elimdeki dirtler bitene kadar. Sonra ilk bölümde elveda. He, benle oynamak isteyenler yani bu bölümde Survival, V G yok hiçbir şey. yedi yirmi dört bir server. Oynamak isteyenler tabii ki de benden ya aşağıya yorum yazar, bir de like'lar, bir de abone olur, tam olur. Abarttım ama öyle. Ha, Role Player Game serverını kurar kurmaz hem Minecraft Türk'te paylaşacağım, hem forum oluşturacağız, hem de hem de hem de he, aynen, hem de YouTube kanalında paylaşacağım. Bak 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 bak. Yeni taktik. Ölmedim ki. Yeah. Evet arkadaşlar, bu bölümü izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Turta Gaming'den, Turta Gaming hepinize bye bye der.